Trabzonspor'da Şenol Güneş'in gelmesiyle beraber artık yeni bir başlangıç var, öyle diyelim. Fotomaç Güneş Kanunları. Hemen
Kanunlar gelir hemen zaten canım.
kanunlar en sevdiğim manşetlerden bir tanesidir.
<laughs> Kanunlar gelir. Türkan Şoray kanunları gibidir. <laughs>
Trabzonspor'da 5. dönemine başlayan Şenol Güneş, kritik Beşiktaş maçı öncesi takımdaki disiplini düzenlemek istiyor. Futbolcularına net mesajlar veren başarılı hoca, hak eden formayı alır dedi.
Allah.
Kralların hocası sezon başında gol yollarında sessiz kalan Trabzonspor'da Şenol Güneş'in kariyeri boyunca çalıştığı forvetlerle yakaladığı başarılar güven aşılıyor. Bugüne kadar Şenol Güneş'in takımlarından 5 gol kralı çıkartması da dikkat çekici. Bir kaleci olmasına rağmen, öyle değil mi?
Fernandao. Tabii bak Bursaspor'da Fernandao mükemmel bir sezon geçirmişti. Cedric Bakambu da çok iyi bir sezon geçirmişti.
Bakan bu da iyiydi, evet.
Fernandao Şenol Güneş'le çalışmış mıydı ya? Çalışmıştı.
Bursa'da mı?
Evet.
Zannediyorum çalıştı.
Çalıştı, çalıştı.
Zannediyorum çalıştı.
Çalıştı. Hatta hatırlıyorum Slaven Bilic'le Atatürk Olimpiyat Stadı'nda karşılaşmışlardı. Tamam, şimdi kafamda oturdu orası. Volkan Şen gibi oyunculara dokundu. Zaten sağ bekten orta sahaya devşirilen Ozan Tufan elinin dokunduğu oyuncu kadrosunda.
Hı hı.
Okay Yokuşlu milli takımlarda hep tercih ettiği bir oyuncuydu Şenol Güneş'in.
Evet. Şimdi Umut Bozok da bakalım, o da affedildi deniliyor.
Umut Bozok ama Simon Banza transferini hiç es geçmemek gerekiyor. Yani mükemmel bir forvet aldı Trabzonspor. Baya baya ona dokunacak.
Evet ama işte şimdi orada da tabii şey de var. Yabancı sayısında problem de var yani. 15 yabancı var şu an Trabzonspor'da. Birinin gönderemezlerse askıya alacaklar.
Evet, oradan kim badem olur? Ona bak.
Ki hala da transfer konuşuluyor.
Trezeguet'i yolladılar.
Evet.
Trezeguet gitti. Kimden memnun kalmamış olabilir Şenol Güneş?
Ya çok daha yeni, kimden hani daha takımla 2 gün oldu çalışalı.
Evet. Yani
Yani Denswil, Savic var, Batagov var, Barisic var, Malheiro var, Mendy var. Lundstram var, Bardi, Teklic, Orsic, nwakaeme, Visca, Banza, Draguş. Çem de geldi.
oradan Orsic'le Denswil badem olabilir. Eğer Şenol Güneş'i biraz tanıyorsam diyorum.
Olabilir mi diyorsun? Tanıyorsam diyorsun.
<laughs> Evet yani.
Bakalım göreceğiz.
Hatta enteresan bir şekilde Nwakaeme'ye yolu verecekler yani bir yarım sezonluk falan.
Sabah.
Zor ama
Ya nwakaeme zaten niye transfer ettiler onu da anlamıyorum.
onu
Yani geçen bizim sevgili Safa Can anlatıyordu burada. Ben izlerken aklıma düştü.
evet.
Yani hani bir kadro planlamasının bu kadar uzun zamandır bu kadar kötü olduğu bir Trabzonspor. Hani çünkü transfer üzerinden bahsediyor.
Evet.
İşte sezon başında yaptığı transferler Devam ederken yaptığı transferler ve hala devam ediyor yani.
Neden?
Hani çok enteresan. 12-13 oyuncu oldu herhalde değil mi? Yabancı konusunda bir 10-11 oldu.
Yani 13 oyuncu transfer etmişti Trabzonspor.
İşte bir 10 tanesi falan yabancı yani.
11 tanesi Evet, Okay'la Ozan Tufan, Cihan Çanak da geldi tabii.
Bir de işte gönderilenler falan ki gönderilenlerin de bir kısmı yeni gelen oyuncular zaten. Yani geçen sezon.
Geçen seneden kalan oyuncular, evet.
Evet. Değişik. Billing ve Lescano için yoğun pres mesela bak. Orta saha ve kanat takviyesi için Vitex yükseltti diyor. 15 yabancısı var. 2 transfer gündemde.
O zaman iş Ertuğrul Doğan'a bakıyor, başkana bakıyor yani.
Yani bakalım Sayın Ertuğrul Doğan da hafta içinde bizim sevgili Çiğdem'in konuğu olacak büyük ihtimalle.
Bu kadar transfer yapıp evet.
Burada.
Öğrenci sordum.
Orada öğreneceğiz. Sordurturuz.
Yani kim gidiyor abi? Mesela Lundstram hemen gidebilecek mi? Yok, takım yok. Transfer kapandı.
Yani aldığın adamı nereye gönderecek?
Nereye gidecek abi? Belirli yerlere gidebilir ancak. Rusya'ya yollayabileceğin birileri var mı? Ona bakmak.
Zor ya. Gerçekten zor yani. Bir anda çok zor duruma soktu kendini Trabzonspor.
Evet.
Fırtınanın billing ısrarı teknik direktör Şenol Güneş'in gelişiyle Bordo Maviler'de büyük değişim başladı. Bournemouth'ta forma giyen Philip Billing de sona gelindi. Başkan Ertuğrul Doğan ve ekibinin bu transferi önümüzdeki gün bitirmesi bekleniyor. Önümüzdeki gün.
Hı.
Yani yarın falan.
Yarın falan, evet.
Bu arada Onuachu'da da sona gelinmiş. Ben bunu artık bu Onuachu haberlerinin çok nasıl söyleyeyim,
Yani sona gelindi derken olumlu anlamda mı, olumsuz anlamda mı? Ne diyor haberin?
yani bitirip kadroya katmak istiyor diyor yani Onuachu'yu.
Balon ne diyor? O zaman Trabzonspor yeni aldığı 3-4 oyuncuyu yine gönderecek.
Billing bu arada evet Danimarka'da Bournemouth'ta oynuyor.
Evet, Bournemouth'ta oynuyor.
1.93.
Mendy ile beraber orta sahada bir kule hattı oluşturmak istiyor demek ki Şenol Güneş.
Evet.
Bana öyle geliyor.
İleride de Onuachu kule. Ya şu an bence haberlerin biraz ya gerçeği yansıtmadı demeyeyim de biraz kafa karıştırdığı bir ortam olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani
Seni şeye zorluyor, matematiğe zorluyor. Kim gider, kim kalır, ne yaparsın?
evet yani çünkü öyle bir durum var ortada.
Evet.
Şimdi zaten 15 yabancın var. Birinden ister istemez çıkmak zorundasın. 2-3 transfer daha yapmayı planlıyorsun. Dolayısıyla yeni aldığın oyunculardan feragat göstermek durumunda kalacaksın gibi bir şey var ortada şu anda. Yani hani bir bilinmezlik.
Evet.
Enteresan.
Şimdi
Trabzonspor, Gift Orban transferinde anlaşmaya vardı. Ancak devamındaki süreç sorunlu görünüyor. Trabzonspor, Orban konusunda oldukça kararlı. Lyon, 6 milyon euro zorunlu satın alma bedelinin yanı sıra bir sonraki satıştan pay talep ederken, Bordo Mavililer bu şartı kabul etmiyor. Transfer konusunda çalışmalarını sürdüren Trabzonspor, Banza'nın dışında yeni bir golcü arayışını devam ediyor. Bordo Mavililer, Olimpik Lyon'un 22 yaşındaki forveti Gift Orban için çalışmalarını hızlandırdı. Teknik direktör Şenol Güneş'in onayıyla, Karadeniz ekibi yönetimi Orban için kiralama bedelini 1,5 milyon euroya yükseltti. Fransız takımında mutsuz olan ve Fransa'dan ayrılmak isteyen Nijeryalı futbolcu, Trabzonspor'un teklif ettiği şartları kabul ettiği belirtildi.
Lyon kulübü, şampiyonluk ve 20 gol atılması durumunda devreye girecek olan 6 milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonunun yanı sıra, bir sonraki satıştan da pay talep etti. Bordo Mavililer, 6 milyon euroyu kabul etmelerine rağmen, sonraki satıştan pay alınmasına karşı çıktılar. Bu sorun çözülürse, Gift Orban sağlık kontrollerini yapmak ve sözleşme imzalamak üzere Trabzon'a gelecek. Orban, bu sezon Lyon'da yalnızca bir maçta 31 dakika süre almasına rağmen 2 gol atmayı başardı. Diğer yandan eski teknik direktör Nenad Bjelica'nın, müthiş bir yetenek, çok karederiz, diyerek aldırttığı Tonio Teklic, sezon sonuna kadar 1. Lig ekibi Erzurumspor'a kiralandığı açıklandı. Trabzonspor'da 8 numara heyecanı yaşanıyor. Seçenekler arasında Billing ve Lescano var. Karadeniz Fırtınası Trabzonspor, orta saha için transfer gelişmeleriyle gündemde. Bordo Mavililer, Philip Billing ile ilgili somut bir gelişme olmaması nedeniyle gözlerini Alan Lescano'ya dikti. İşte ayrıntılar. Transfer sezonunun 13 Eylül'de sona ermesiyle, Bordo Mavililer merkez orta saha ve kanat pozisyonları için takviyeler yapmayı planlıyor ve teklif ettikleri oyuncuların kulüplerinden cevap bekliyorlar. Premier Lig takımlarından Bournemouth, Danimarkalı orta saha oyuncusu Philip Billing için Trabzonspor'dan resmi bir kiralama teklifi almıştı. Ancak İngiliz ekibinin teklife henüz yanıt vermemesi kafa karışıklığına neden oldu. Oyuncunun transfer konusunda tereddüt yaşadığı söyleniyor. Son dakika edinilen bilgilere göre, Arjantinli futbolcu Alan Lescano için Argentinos Juniors'a resmi bir teklif sunuldu. 22 yaşındaki oyuncu için devam eden yoğun çabalar var. Güney Amerika ekibinin, oyuncunun bonservisi için 5 milyon eurodan fazla bir beklentisi olduğu kaydedildi. Karadeniz ekibinin, bu miktarı hafta içerisinde değerlendirip yeni bir strateji belirleyeceği bildirildi. Ayrıca, transfer gerçekleşirse, yabancı oyuncu kotasında bir değişiklik olmaması nedeniyle, kadro sınırlaması sebebiyle bazı oyuncuların takımdan ayrılması gerekecek. Son dakika flaş iddia. Trabzonspor, Onuachu transferini tamamladı. Teknik direktör Şenol Güneş'in katılımıyla Trabzonspor'da büyük bir dönüşüm başladı. Geçen sezon takımda yer alan golcü oyuncu Onuachu ile ilgili süreç sona erdi. İşte tüm detaylar. Karadeniz takımı, Paul Onuachu transferinde son aşamaya geldi. Southampton tarafından kadroda düşünülmeyen Nijeryalı forvet için teknik direktör Şenol Güneş'in de ısrarı olduğu biliniyor. Güneş'in yönetim kuruluna transferin tamamlanması yönünde talimat verdiği öğrenildi. Avrupa transfer döneminin sona ermesi ve Trabzonspor taraftarlarının eski oyuncularına olan bağlılığı, bu transferin gerçekleşmesini sağlayacak gibi görünüyor. Nijeryalı oyuncunun Trabzonspor'a olan sevgisi, yakın zamanda hasretle son bulacak gibi görünüyor.
Trabzonspor yönetimi, birkaç transferin ardından forvet hattını Onuachu ile güçlendirerek, rakiplerine meydan okumak niyetinde. Onuachu, geçtiğimiz sezon 25 maçta 17 gol atmıştı. Trabzonspor'da nwakaeme sevinci, sahaya dönen başarılı oyuncunun Beşiktaş maçına yetişeceği umuluyor. Trabzonspor, Beşiktaş maçı için hazırlıklarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Çift antrenman yaparak günlerini geçiren oyuncular enerji topluyor. Salon ve saha çalışmalarının yapıldığı antrenmanlarda, taktiksel çalışmalara da büyük önem veriliyor. Bordo Mavili takımın sakat oyuncularının da bu süreçte tamamen iyileşmeleri bekleniyor. Sakatlığı sebebiyle Trabzonspor'un Avrupa maçlarında forma giyemeyen Anthony nwakaeme, milli maç arasında takıma dönmeyi umuyor. Uzun bir aradan sonra antrenmanlara başlayan oyuncunun durumu sıkı bir şekilde izleniyor ve hafta sonuna kadar takımla birleşmesi öngörülüyor. Nijeryalı Yıldız'ın Beşiktaş karşılaşmasına hazır olması bekleniyor. Bordo Mavililer Lundstram için arayışta. Trabzonspor'da transferin son günlerine doğru oldukça hareketli saatler yaşanıyor. Karadeniz Fırtınası transferin son haftasında hamleler yapmak için yabancı oyuncularıyla yollarını ayırması gerekiyor. Süper Lig takımlarından Hatayspor, Barty'ye talip olmuşken, Bordo Mavili ekip yeni transfer Lundstram için gelecek tekliflere açık durumda. Oyuncunun performansı ve yabancı oyuncu kuralı göz önünde bulundurularak, kulüp bu oyuncunun transferine olumlu yaklaşıyor. Trabzonspor'da Şota dönemi sona erdi mi? Trabzonspor'da Şenol Güneş'in katılımıyla kulüp ve kulisler canlandı. Güneş, Hüseyin Çimşir'i ekibine kattıktan sonra Şota ile bir araya geldi. Şota, kulübe dönüşü kabul etti. Ancak sonrasında beklenmedik gelişmeler yaşandı. Yönetimle Şota arasında bir görüşme gerçekleşti. Şota, burada fikir ayrılığı yaşadı. Yardımcı teknik direktörlüğü reddeden Şota, bu durumu yönetim kuruluna açıkça belirtti. Ancak yönetim, oluşturulacak yapı hakkında Şota'ya net bir geri bildirimde bulunmadı. Görüşmelerin tıkandığı ve sona ermek üzere olduğu açık. Şota'nın amacı sportif direktörlük olmasına rağmen, kulüp Şenol Güneş'in üzerine birini atamak istemiyor. Bu süreç, camiaya moral vermişken kapanma noktasında.